Kardeş, sen de muamele nasıl buldun?
Sen asıl işi götüreceksin.
Hoşuna gitti mi?
Çok güzel buldum, suyunu behlirim.
Su.
Heh.
Yoksa hemen ekecek anam burayı.
Ben hemen ekeceğim, su gelsin.
Hemen ekeceksin.
Hemen ekecek.
Vay maşallah, subhanallah.
kırk sene, kırk senedir korukta bağ ekirem.
Eski toprak.
Şimdi e, biraz ışığı şöyle şey yapıp.
seksen yaşında bak bilirsen.
Ya yenge şimdi şimdi kardeş e, erkekler bağcı gibi görünüyor ama ben eminim ki asıl işi
Şey.
Yok, asıl işi kadınlar görüyor.
asıl işi kadınlar götürür.
Kadın eli değmeyen bağa bağ demem.
Evet.
Vay maşallah, gördün mü?
Doğru.
Öyle değil mi?
Kadın eli de.
Yani şu an bizim abu bağcılar hep sizin gölgenizde mi biz bağcıyız dediler.
E biz bunları tanımıyoruz.
Evet.
Biz aşağıda hem öğretmen evinin yanı başında bizim kendi yerimiz var idi.
He.
E öyle veresi arasında anlaşamadık kaldı.
He.
Yani iki senedir böyle ortalığa düşmüşüm. Evet, evet.
İki senedir öyle.
Ben ben yeşil o ot iyi olmasam, o bağa gitmesem ben yerime yatamam.
Yoksa sen burasız yapamazsın ya bağcılık olmadan. E şimdi yenge, e, şimdi şöyle diyek biz. E, burada şu an yirmi tane bağcı var. Aşağıda da hemen hemen aynıydı sayı, e, aynıydı.
Aynı sayı.
E, ben burayı demeyeceğim. Aşağıdaki bağlarda daha çok e, kadınlarımız mı bu işi yapardılar?
Evet, evet. Hep cayırt kadın.
Eskiden yapardı. Şimdi daha gelmiyor.
Kabul ediyor musunuz bunu?
Tabii tabii ya.
Evvelden hep cayırtlar da şimdi daha gelmirler. Bir tek ben gelirim. Bir tane de var tanışmanım. Ondan ben gelirim.
Maşallah, subhanallah. Ya bak Bayburt'un kadınları işte bu.
Ya bu tabii.
İşte böyle. Allah razı olsun sizden. Ee, sen nerenin kızısın?
Ben Urumel'in kız Urumel'in geliniyim.
Heybetepe.
Evet.
He, nerenin gelini?
Aynı köyün gelini.
Aynı
Aynı köyün gelini.
Ama aynı, aynı akrabadayım.
Evet, evet.
He.